Ha, şu ayarda yapalım. Umarım ses geliyordur. Seste bir sorun yoktur. Şunu şöyle, yine bir canlı yayında daha birlikteyiz. Amerika'dan herkese selamlar, sevgiler. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepimizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şuradan da açayım da televizyondan yazılanları okuyayım. Bir saniye. Göremiyorum. Kim geldi? <laughs> Heh. Televizyondan açayım da göreyim yazılanları ya. Uzakta çünkü telefon. Şu live chat'i de açalım. Saç baş dağınık. <laughs> Ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Kim geldi? Dur bakayım şuradan göremedim. Hoş geldiniz. Ne var ne yok gençler. Like'ları alalım demiş. <laughs> Evet, like'ları alalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Önce yazılanları göremedim. Tekrar yazın lütfen. <laughs> Ne haber Furkan? Ne var ne yok? Hadi dedim açayım canlı yayın, canım sıkıldı. 1'i 20 geçiyor şu anda. Açayım dedim, hem kardeşlerimin bayramını kutlayayım hem de biraz sohbet edelim. Soruları olan varsa sorsunlar vatandaşlıkla ilgili. Vatandaş oldum artık. <laughs> Nerede benim şapkam? Evet, artık böyle gezeceğim. <laughs> Şöyle. <laughs> Yazın bakayım bir şeyler gözüküyor mu? Şunu şuraya koyalım. Dekor olsun. <laughs> Turgay Başkan, TR'de rezillik izliyorum. Gebze'de apartman çöktü. 12 saattir 3 kişi çıkaramadılar. Hadi ya. Balıkesir'de de deprem olmuş. Ben sınavdayken 2 gün önce. Teşekkür ederim. Darısı başınıza, isteyen arkadaşların başına darısı. Geçmiş olsun ya Türkiye'ye.
Apartman nasıl çöktü ya? Depremle bir ilgisi var mı acaba? Merhabalar efendim, iyi yayınlar demiş. Ercan Bey de gelmişler. Hoş geldin Ercan. Nasılsın, iyi misin? Şeyde de Balıkesir'de de büyük deprem olmuş ya. Ben akrabalarda da hiçbir şey yazmadım. Balıkesir'de kuzenler var. Metro inşaatından oldu demek. Aslında ben şunu şöyle getirsem, şöyle yapsam daha iyi olur. Heh. Böyle tam şöyle kafamı çevirmemiştiyse televizyona bakarken. Hoş bulduk, iyilik, sağlık, sen nasılsın demiş. İyiyim valla. Hava serinledi gördüğünüz gibi kışlıkları çektim. Dün akşam başladı. Dün akşama kadar hiçbir şey yoktu. 30 dereceydi. Şu anda kaç derece bilmiyorum ama rüzgar var ve serin. Güzel oldu. Seviyorum soğuğu. Yine önlemi aldık tabii. Tişörtte olmaz. Balkona çıkıyorum sigara içmeye. Üşüyorum. İşte böyle açayım dedim. Konuşayım arkadaşlarla biraz. Sabah sıcak, gece yağmur, fırtına burada demiş. Burası şimdi Kasım'a giriyoruz. Aralıkta falan daha soğuk olur. Yine güneş var da işte. Anlatın bakalım gençler, neler yaptınız? Nasıl geçti Cumhuriyet Bayramımız? Millet toparlansın gelsin bakalım. Daha 2 kişi varız ya. 2-3 kişi. Ya FC 25 oynayan var mı aranızda? Onda bu Evolution'da saçmalıklar oldu. Jamaika'ya gitti arkadaşlar. Onlara da tayfun vurmuş. Ya bir de Jamaika'da mı oldu Hurricane? Bir yerde bayağı bir hurricane oldu. Büyük bir.
Otelin palmiyeleri devrilmiş. Vay be. Hani bugün şey geliyordu, <laughs> uzaylı. <laughs> 29 Ekim'de şey geliyordu, uzaylı geliyordu. Habire çıkıyor Instagram'da falan, sıkıntı geldi. Mert abi demiş. Ne haber Mert? Bundan sonra bana kısaca Ryan diyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol Mert. Ya. <coughs> Kuyruklu yıldızı yaptılar uzaylı. Sen ne diyorsun ya var ya. Yok geliyor dünyaya az kaldı. Yok Türkiye'ye geliyor. Yok <laughs> bizi alıp götürecek. Yok ortalık karışacak. Yok dünyayı parçalayacak. Allah'ım yarabbim ya. Ryan abi. Evet, ismimi değiştirdim. İkinci ismimi de Turgay koydum. Aslında Turgay'ı çıkaracaktım. Judy dedi ya. İkinci ismini gene koy dedi. İyidir valla. Kadına <laughs> ben bir alemim ya. Ofisteki ofisera <laughs> dedim ki ya ben dedim ismimi değiştireceğim de ben bileti nasıl alacağım dedim ya. Hiçbir fikrim var mı dedim kadına. O kadar rahattım ki var ya. <laughs> Hiç heyecan meyecan hiçbir şey yok. Girdim içeriye. Anlatayım mı size vatandaşlık durumunu? <laughs> Nasıl oldu? Judy dün anlattım, yerlere yatıyor gülmekten. İlk başta gittik abi saat 11'de. Ondan sonra dedik işte öğle tatili zaman 1.30'da falan çıkarsak, 1'de falan çıkarsak yarım saat buradan çok kalabalık olur dedik. Şey öğle tatiline denk geliyor. Onun için erken gittik. Gittik orada McDonald's'ta, videoda seyrettiyseniz görmüşsünüz. Ve habire McDonald's, Judy McDonald's'ı görünce dur, Judy McDonald's'a yaklaşınca dur. <laughs> Çünkü biliyorum abi ben acıkacağım yani. Benim karnım başlar gurgur ötmeye. Hoş geldin Taylor. Nasılsın, iyi misin? Biliyorum yani ben 8'de kahvaltı ettim. Ondan, sabah 7'de uyandım. 7.30-8 gibi kahvaltı ettim. Lan habire saate bakıyorum geçmiyor. Neyse hadi gidelim dedik. Çıktık gittik orada. McDonald's'ı bulduk, girdik oturduk. Allah baya yakın.
McDonald's görmüşsünüzdür video seyrettiyseniz. Girdik orada oturduk. Bir şey hamburger yedik. Lan baktım videoda seyrettiyseniz yine ana baba günü nasıl sıra var? Felaket. Bayağı uzaktı gerçi. GoPro ile çekiyordum. Zoom yapamadım. Bayağı bir kalabalıktı. Eyvah dedim lan bunların hepsi bugün vatandaşlık sınavına mı geldiler ya? Hayda. Cüzde de hemen yiyelim de gidelim, girelim sıraya dedi. Çektik gittik. Biz gidene kadar sıra bitti. Hastayım, boğazım ağrıyor. Saçlar güzel olmuş abi. Kendim kesiyorum saçları. Nasıl? Güzel kesiyorum değil mi? Acayip profesyonel oldum ya. Neyse. <laughs> Konudan konuya atlıyor. Soru gelince, bir şey gelince cevap verme isteğim duyuyor hemen anında. Neyse gittik oraya. Sıra bitmiş. Kapının önünde durduk. İçeriden adam çıktı. Güvenlik. Güvenlik mi orada? Ofisim neyse. Çıktı gösterdim dedim, benim randevum var saat 2.30'da. Saat daha 11.30. 11.30 falan. Dedi çok erken gelmişsin. Alamam dedi içeriye. Saat dedi 2'de gelmen lazım. Yarım saat önce dedi anca alabilirim dedi. İyi tamam dedim. Dedim ki ya bunlar ne? 2'de gelirim de bu acayip acayip sıra vardı dedim yani. Belki 2'de gelirsem yetişmeyebilirim yine sıra olursa. Yok dedi onlar seremoni için gelmişlerdi dedi. Ha tamam dedim. Ben de dedim hepsi dedim bugün vatandaşlık sınavı için geldi zannettim falan. Yok yok dedi güldü. Dedim ki ben dedim sınavı geçersem bugün hemen seremoniyi alırlar mı dedim. Adam nasıl kahkaha atıyor. Yok dedi başka bir güne verecekler dedi. Ya dedi bugüne verseler de iyiydi dedim ya. <laughs> Adam, neyse çıktık tekrar gittik. Arabada oturduk biraz sonra Home Depot'ya gittik. Yanında Home Depot vardı. Orayı gezdik falan. 2'de gittik. 2'ye 10 kala gittim. Sıra mıra yok, girdim içeriye. Judy'yi almadılar içeriye. Kalabalık diye. Herhalde o yüzden almadılar. Ben girdim abi. İçeriye girer girmez bir resim çektiler. Parmak izini verdik. Verdim. Sonra numara verdiler bana. 178 J 178. Adam dedi ki bugün dedi bayağı bir yoğunluk var. Sen dedi randevun 2.30 ama 2.30'da almayabilirler büyük bir ihtimalle bir 45 dakika falan daha fazla, yarım saat 45 dakika daha fazladan bekleyeceksin dedi. Sorun yok dedim, artık geldim buradayım yani beklerim. İçeride oturacağız zaten. Neyse girdim içeri oturdum.
Benim sıra geldi. Gittim. Kadın seslendi. 178. Takip ettim. Nasılsın, iyi misin bilmem ne. Girdik odaya. <laughs> Odaya girer girmez iki tane koltuk var. Bir koltuğun önünde asılı bir şey, tablet var. Kadın geçti. Oturabilirsin dedi. Dedim ben oturmayayım zaten yemin edeceğim yani. Niye oturayım ya? <laughs> İyi, doğru söylüyorsun dedi. Oturma dedi. Hemen kaldırdık eli, yemin ettik. Onu söylediğini bir şeyler söyledi. Ben de yes I do dedim. Neyse. Söyledi işte yemin şeyini. Yemin değil de neydi? İşte doğruyu söyleyeceğine yemin ediyorsun ya. Neyse tamam otur dedi. Çok çok kolay geçti ya. Hiç umduğum gibi değildi yani. Korktuğum gibi değildi daha doğrusu. Böyle YouTube'da çok videolar seyrettim. İşte yok onun anlamı ne, yok bunun anlamı ne. Öyle sorular soruyorlar diye gösteriyordu. Hiç öyle bir şey yok. Vallahi billahi doğru söyleyeceğim. Şerefsizim doğru söyleyeceğim diye. <laughs> Ondan sonra ne yaptık ilk? Adımı soyadımı sordu. Nasılsın, iyi misin dedi. Adımı soyadımı sordu. Sonra işte ne sordu lan? Ha, sonra ben dedim ki ya, dedim işte ben dedim bu isimden dolayı dedim ismimi değiştirmek istiyorum dedim falan. Kadını bir güldürdüm orada, kahkaha attı böyle. Dedim ben ismimi değiştireceğim de bileti nasıl alacağım onu bilmiyorum dedim. Senin bir fikrin var mı bu konuda <laughs> dedim kadına. <laughs> Yani ben şimdi Türkiye'ye gidersem dedim Ryan diye mi alacağım, Turgay diye mi alacağım? Yani Türk pasaportuna göre mi alacağım bileti, Amerika pasaportuna göre mi? Kadın böyle başladı düşünmeye. Dedi vallahi ben de bilmiyorum dedi. <laughs> Son bakman lazım dedi. Ben ona baktım da benim kafam karıştı dedim. Şimdi acaba dedim değiştirsem mi değiştirmesem mi? Sen bilirsin dedi. Neyse hadi dedi başlayalım biz sorulara dedi bana. <laughs> Yok, Amerikan pasaportuyla girerken de çıkarken de Amerikan pasaportunda yazılan isimle alacağım şeyi, bileti. Yani zaten çünkü Türk pasaportuyla biliyorsunuz yurt